Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. on birinci sınıf O D F çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa kırk altı, kırk yedi, kırk sekizinci sayfalardaki çözümleri de beraber yapalım isterseniz. Şimdi en son dersimizde demiştik ki çemberin merkezine eşit uzaklıkta olunan kirişlerin uzunlukları eşitti. Hatta orada da söylemiştim. Çemberin merkezine ne kadar yakınsa bizim kirişimiz o kadar büyür. Hatta en uzun kiriş neydi arkadaşlar? Çaptı değil mi? Aynen. Çemberin merkezinden uzaklaştıkça o zaman kirişimizin boyu ne yapacak? Kısalacak. Mesela O E neymiş? O F'den daha büyükmüş. Yani aslında merkeze daha uzak. Merkeze daha uzaksa o zaman A B'nin boyunun C D'den boyundan kısa olması beklenir ki zaten de öyle söylemiş. Çemberin merkezinden uzaklaştıkça kirişimizin boyu kısalır. Aşağıda yarıçapı sekiz santim olan O merkezli bir çember verilmiş on dördüncü sorumuzda. Ve ne demiş? E, O E büyüktür O F demiş. O E büyüktür O F. Şimdi O E daha büyükse otomatikman A B'nin daha kısa olması gerekir. Çünkü çemberin merkezinden daha uzak. O zaman x artı altı küçüktür iki x artı üç. üçü bu tarafa attım. X'i de sağ tarafa attığımda x ne oldu o zaman? üçten büyük oldu. Doğru. Peki bize ne soruyor? X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı nedir? Bakın yarıçapı sekiz vermiş. Yarıçapı sekiz verdiyse o zaman bizim çemberin merkezinden geçen çapımız kaç birimdir? on altı santimdir. Peki C D bu kiriş e, otomatikman ne kadar büyük olursa olsun hani çaptan da ne olacaktır? Kısa olacaktır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? iki x artı üç de aynı zamanda on altıdan küçüktür. O zaman x de on üç bölü ikiden küçüktür diyebiliriz. X ne oldu? Hem üçten büyük oldu hem de on üç bölü ikiden küçük oldu. on üç bölü iki altı buçuk mu yapıyor? Aynen. dört, beş, altı bizim x'imizin alabileceği değerler. O zaman alabileceği değerler toplamında kaç geldi arkadaşlar? on beş geldi diyebiliriz. Bu da on dördüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi bir özelliğimiz daha var. Bir çemberin içindeki herhangi bir P noktasından, mesela herhangi bir P noktası aldık. Bu P noktasından geçen en kısa kiriş çemberin merkezine geçen doğruya diktir. Evet, siz mesela rastgele bir tane nokta aldınız içinde. Şimdi buradan geçen en kısa kiriş çemberin merkezine dik olacak şekilde yerleştirilir diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın buna göre on beşte ne diyoruz? Yarıçapı beş santim olan O merkezi çemberde O A üçmüş. Buna göre A noktasından geçen en kısa kiriş. Şimdi A noktasından geçen en kısa kiriş dediğiniz zaman çemberin merkezine dik olacak. Yani O A ile birleştirdiğiniz zaman o kirişi ne olmuş olur? Dik olmuş olur. Şimdi bunlar da birbirine eşittir diyebiliriz. Yarıçapı beş santimse o zaman şunu şuradan birleştirdiğinizde burası kaç gelir? beş gelir. O zaman buraya da kaç kalır? dört kalır diyebiliriz. Ona A noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu o zaman ne oldu arkadaşlar? sekiz santim oldu diyebiliriz. Rastgele bir çemberin içinde bir nokta aldınız. Oradan en çizilebilecek en kısa kiriş çemberin merkezine dik olmalıdır diyeceğiz. Mesela on altıncı soruda diyor ki O merkezi yarım çember ve C D E O karesi verilmiş. C noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu, bakın zaten burası bir kare olduğuna göre burası diktir. O zaman bunu buradan tamamlarsanız, bunu buradan tamamlarsanız bunların eşit olacağını söyleyebilirsiniz. Çünkü C noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğu çemberin merkezine bakın şu şekilde dik olmalıdır. Şimdi bu kirişin uzunluğu dört kök üç ise o zaman buraları kaç oldu? iki kök üç, iki kök üç oldu. E bu da iki kök üçtür. E çemberin yarıçapını soruyor. Ya, çemberin yarıçapı da bu neresidir? Şurasıdır mesela bakın. Aynı zamanda bu karenin köşegenidir. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni burası değil mi? Karenin köşegeni. O zaman burası ne yaptı? iki kök altı yaptı diyebiliriz. O zaman yarıçapımız iki kök altıdır. Anlaştık. Bu da on altıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik on yediye. O merkezli bir çemberin içinde alınan bir P noktasından çizilen en uzun kirişin uzunluğu yirmi altı. Şimdi bu ne demek aslında? Oradan çizilen çap olması lazım. Şimdi bir tane şuradan bir çember çizelim. Bir tane rastgele bir P noktası alalım. Şimdi size diyor ki bu P noktasından çizilen en uzun kirişin uzunluğu yirmi altı santim. O zaman sen buradan merkezden geçecek şekilde bir, ne yapmalısın? Kiriş çizmelisin. İşte bunun boyu kaç yaptı? yirmi altı. O zaman yarıçapı ne geldi? on üç geldi diyebiliriz değil mi? Aynen. En kısa kirişin uzunluğu. Şimdi en kısa kirişin uzunluğu dediğinizde de o çapa ne olmalıdır? Dik olmalıdır. Ve bunun uzunluğu ne kadarmış? on santimmiş. E şimdi çemberin merkezinden kirişe dikme attığınızda kirişi iki eşit parçaya bölersiniz. O zaman bu da beş, bu da beştir. E sizin yarıçapınız da kaçtı? on üçtü. O zaman şunu şuradan birleştirirseniz burası da kaç gelecektir? on üç gelecektir. E şurada bir tane üçgen oluştu gördüğünüz gibi. Burası da kaçtır? on ikidir. Yarıçapı neydi? on üçtü. O zaman buraya da bir birim kaldı. Bize ne diyor? P noktasının çembere en kısa uzaklığı. P noktasının çembere en kısa uzaklığı şurası oldu o zaman. O da kaçmış? bir santimmiş diyebiliriz. Bu da on yedinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik on sekize. O merkezi çemberin içerisinde birer köşeleri bu çemberin merkezinde, birer köşeleri de bu çemberin üzerinde bulunan düzgün altıgen ve kare verilmiş. Buna göre H noktasından geçen en kısa kiriş. Şimdi bakın burası da doksan ya, çemberin merkezi de o zaman tam buraya dik olmuş oldu. O zaman bunu buradan birleştirirseniz, yani şöyle yapalım isterseniz. Şunu şuradan devam ettirdim. Bakın şöyle devam ettirdim. Şunlar birbirine eşit oldular. Çünkü burası dik. En kısa kiriş diyor ya, çemberin merkezine geçen doğru parçasına ne olacak? Dik olacak. En kısa kirişin uzunluğunun A noktasından Ki bakın şu altıgendir. Şunu şuradan birleştirirseniz burası kaç derecedir? doksan derecedir. Şimdi altıgenin özelliği nasıldı? Şöyle yaptığınızda, şöyle, şöyle, şöyle böldüğünüzde, şimdi bunların hepsi birbirine eşitti. Ve bunlar kaçar derece? otuzar dereceydi. Tam şurası ne yapar? doksan derece yapar. Burası otuz. Şurası yüz yirmi. O zaman aslında şunu şuradan birleştirdiğinizde de ne olacak? Şunlar birbirine eşit olmuş olacaklar. En kısa kiriş A noktasından geçen A B kirişin bir parçası, diğer parçası da yukarıda benim çizdiğim. Peki bize ne soruyor? H noktasından çizilen en kısa kirişin uzunluğunun A noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğuna oranı. O zaman ne yapalım? Altıgenin özelliğini de kullanalım. Şimdi bakın şurası yarıçaptır. Ve aynı zamanda altıgenin en uzun nesidir? Köşegenidir. Ve bu nedir? Mesela buraları A A ise, burası A A A ise zaten altıgen altı tane neyden oluşuyordu? Eşgen üçgenden oluşuyordu. O zaman burası da A, burası da A'dır. O zaman burası ne kadar yaptı? iki A yaptı. O zaman aynı şekilde bakın şurası da iki A'dır. Yani aslında iki A dediğiniz şey ne yaptı? R yaptı. Çemberin nesi yaptı? Yarıçapı yaptı. Yani şurası mı yaptı? Burası iki A yaptı değil mi? Diyebiliriz. Peki burası iki A ise şimdi bu kırk beş kırk beş doksan üçgeni ise demek ki kenarların kök iki katı köşegendi. O zaman burası kök iki A'dır. Bu da kök iki A'dır. Bu da kök iki A'dır. Peki bize ne soruyor? H noktasından çizilen en kısa kirişin uzunluğunun ne yaptı orası? Şurası ne kadar yaptı? iki kök iki A yaptı. Neye oranı? A noktasından çizilen. Yani şunu. Yani o da ne yapacak? iki A mı yapacak arkadaşlar? iki A yapacak. Şunlar birbirini götürürse bu oran neye eşitmiş? Kök ikiye eşitmiş diyebiliriz arkadaşlar. Bu da on sekizinci sorumuzun çözümüydü. Net o bilgiyi kullanarak, yani çemberin içinde aldığımız bir noktadan çizilebilecek en kısa kiriş çemberin merkezinden dik olacak şekilde. Tamam. on dokuzdayız şimdi. A B C dikdörtgen O merkezli B C çaplı yarım çember ile D merkezli çeyrek çember F noktası kesişiyor. Peki bakalım. Şimdi bu D merkezli. Doğru mu? O zaman burası yarıçap dört. O zaman burası da yarıçaptır dört. Burası da dört. Şimdi burası merkez. Bakın şurası altı ya. Şurası da altıdır. üç üç iki parçaya ayrılır. Çemberin çapıydı. Yarıçap üç üç diye ayırdık. Şimdi o zaman şurası da üçtür.
O zaman burasına ne kaldı? üç eksi x kaldı. Aynı şekilde mesela burası da ne kadardır? dörttür. Buraya da ne kaldı? dört eksi x kaldı. Peki hocam burada sağ tarafta bir tane dik üçgen var mı? üç, dört, beş diye var. O zaman bunun tamamı kaç geldi? beş geldi. Bak ne kadar oldu? üç eksi x artı x artı dört eksi x. Bunun tamamı beşmiş. Şunla şu giderse yedi eksi x eşittir beşten. X kaç gelir arkadaşlar? iki gelir diyebiliriz. Bu da on dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Şimdi sıra geldi yirminci sorumuza. yirminci sorumuza bize ne diyor? A B C bir dik üçgen diyor. Peki A D dört. Sonra D E X, E C D iki. Buna göre demiş D E nedir demiş. A merkezi B E yayı ile A merkezi B E yayı. O zaman şu parça ile şu parça eşit. O zaman x artı dördü buraya taşıyabilirim. Yarıçapları eşit. Aynı şekilde burada da diyor ki C merkezli B D yayı veriliyor. C merkezli B D yayı. Yani bakın bunlar da eşit. Yani burası da x artı iki. O zaman orada bir tane dik üçgen oluştu. Dik üçgenin kenarları kaç kaç? Burası x artı dört. Burası x artı iki. Burası da x artı altı yaptı. O zaman buradan demiş x nedir demiş. O zaman biz ne yapacağız? X artı ikinin karesi artı x artı dördün karesi eşittir x artı altının karesi diyeceğiz. Ama burada kenarlar tam sayıdır. Tamam mı? Aradaki fark iki, iki, iki gittiği için altı, sekiz, ondur diye pratikten ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bunlar hepsi tam sayı olacak. O zaman x kaç geldi buradan? X artı iki altı ise x'e de dört santim diyebiliriz arkadaşlar. Bu da yirmi üç sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik yirmi bire. Aşağıda A B çaplı O merkezli yarım çember içerisinde şekildeki gibi özdeş kareler yerleştirilmiş. Peki bakalım şu D noktası peki çemberin üzerinde değil mi? A noktası da çemberin üzerinde. Şuradaki O H'yi de iki vermiş ve bunlar da neydi arkadaşlar? Özdeş karelerdi. Şimdi o zaman biz yarıçapı kullanarak birazcık ne yapmaya çalışalım? İşlem yapmaya çalışalım. Mesela burası bir yarıçap. Aynı şekilde burası da bir yarıçap. Şimdi mesela karenin kenarlarına x, x dersek o zaman şurası ne yapacak? Bakın D O iki x artı iki yapacak. Aynı şekilde şurası ne yaptı? iki x yaptı mı? iki x yaptı. Bakın şurada bir tane üçgen oluştu. Üçgenimiz nasıl bir üçgen? Bir kenarı iki x, diğer kenarı x artı iki, diğer hipotenüsü de iki x artı iki. Buradan bize neyi sormuş? Çemberin yarıçapını, yani iki x artı ikiyi soruyor. Peki bakalım biz buradan x'i bulacağız. Oradan da iki x artı ikiye geçeceğiz. O zaman bunun karesi artı bunun karesi bunun karesini verir. iki x'in karesi yani dört x kare artı x artı ikinin karesi Eşittir iki x artı ikinin karesi yaptı. Şimdi açalım bakalım. Buradan bir x kare gelecek. Bir x kare, dört x kare de orada var. beş x kare. İkisinin çarpımının iki katı dört x. Sonra ikincinin karesi artı dört. Ne yaptı? dört x kare artı sekiz x artı dört yaptı. Şimdi bu dört x kareyi buraya aldım. X kare kaldı. dörtler birbirini götürdü. dört x de bu tarafa atarsak o zaman ne yapar? X kare eşittir dört x yapar. Ya buradan x sıfırdır ki ihtimal dahilinde değil, ya da x nedir? dörttür. O zaman x ne geldi? dört geldi. Peki bize ne soruyor? Çemberin yarıçapını soruyor. iki x artı iki demiştik. X'e dört yazarsak on santimdir çemberimizin yarıçap uzunluğu. Anlaştık. Yani aslında ne yapmaya çalıştık? Çemberin yarıçaplarını çizerek orada üçgenler oluşturmaya çalışıyoruz. Geldik yirmi ikinci sorumuza. yirmi ikinci sorumuzda bize diyor ki şekil birde O merkezi yarım çember ile D C O E dikdörtgeni D noktası kesişmektedir. Sonra bu dikdörtgeni deviriyor anladığım kadarıyla. Şimdi D üssü noktası buraya denk geliyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Şöyle bir şey oldu. Doğru mu? Aynen. Şimdi şu D nereye geldi? Bura üssü, D üssü buraya geldi. E de E üssü olarak burada kaldı. Peki bak burayı ne vermiş? iki vermiş. Şurası iki. Peki dikdörtgenin alanı nedir diye sormuş. O zaman biz nereden faydalanalım? Yine yarıçaptan faydalanmaya çalışalım. Şimdi bak şurasına x desem. Şurası da x yapar. Şurası yarıçap yaptı. Bakın şurası da yarıçap yaptı. Yani kaç yaptı orası arkadaşlar? X artı dört mü yaptı? Aynen. Peki hocam burası da x artı dört ise buraya da x artı iki kalır mı? Kalır. Ve burada da bir tane ne oldu? Üçgen oluştu. X artı iki, x ve x artı dört diye. Yani nasıl bir şey? Şurası x artı iki, şurası x, burası x artı dört. Bakın burada kenarlar güzel geldiği için büyük ihtimal bu bizim tanıdığımız bir üçgendir. Aradaki artışlar iki iki ya. Mesela bir bir olsaydı üç dört beş, iki iki olsaydı altı sekiz on diyebilirdik ki burası altı sekiz onmuş meğerse. İşlem yapınca da zaten aynısı gelecek. X kare artı x artı ikinin karesi eşittir x artı dördün karesinde işlem yaparsanız sol taraf iki x kare artı dört x artı dört gelecek. Sağ tarafta x kare artı sekiz x artı on altı geldi. Hepsini sol tarafa attım. X kare eksi dört x eksi on iki eşittir sıfırdan. X eksi altı x artı iki. Bakın gördüğünüz gibi x ne geldi? altı geldi. Benim söylediğim gibi olmuş oldu. Tamam. O zaman x neymiş? altıymış. Şimdi altı neresi? Şurası. Şimdi altı yazarsak burası da sekiz. Bana bu dikdörtgenin alanı soruyor. O zaman ne diyelim arkadaşlar? kırk sekiz birim karedir diyebiliriz. Bu da kaçıncı? yirmi ikinci sorumuzun cevabıydı. Geldik yirmi üçe. Şimdi A merkezli B D yayı ile, şimdi merkezli B D yayı ile o zaman biz şuradaki A B ile şuradaki A D birbirine eşittir diyebiliriz. Değil mi? İlk anlık yorum bu. Burada da bir kare vermiş. K noktası kesişmektedir. Peki bakalım.
Şu açı kırk beş dereceymiş. K L M N de dört santimetre kare. Yani karenin alanı dört ise o zaman bunları iki, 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 iki diye yerleştirdik. Şimdi bu kırk beş ise hocam şu da kırk beştir. O zaman bu da kırk beştir. Bu iki ise bu da ikidir. Hmm. Şimdi bak genelde fix olarak biz şu K noktasını çemberin içerisine birleştirmeye çalışırız ki orada bir tane üçgen oluşturabilelim. Bak burası da iki yaptı. Şimdi mesela buraya x dersen burası da x yapar. O zaman burada yarıçap ne geldi? X artı dört geldi. O zaman burası ne yaptı? X artı dört yaptı. O zaman burası da x artı iki geldi. Bakın şunu şuradan birleştirdiniz. Bu da bir yarıçaptır. Burası ne kadar gelecektir? X artı dört gelecektir. Bakın şurada bir tane üçgen oluştu. Yine biraz önceki gibi hızlıdan söyleyebileceğimiz kenarları x, x artı iki, x artı dört. altı, sekiz, on. Yani x buradan kaç geldi? altı geldi. A merkezi çemberin yarıçapını sormuş. Yarıçapa ne demiştik biz? X artı dört demiştik. R eşittir x artı dört ise o zaman yarıçapımızın uzunluğu da ne gelir arkadaşlar? on santim gelir diyebiliriz. Bu da yirmi üçüncü soru.